Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Apple garanti sorgulama kısmına bakacağız. Yani bir Apple cihazınız varsa e, şu an garantisi ne durumda? Onunla ilgili bilgilerinizi alacağınız bir ekran. E, daha önce bu ekran e, İngilizceydi. Son belki dört beş ay önce yapılmış bir seçenek bu. E, yani Türkçe çevirdiler. Burada e, cihazınızın seri numarasını girerek e, ne kadar garantisi kaldığını öğrenebiliyorsunuz. Cihazınızın ne olduğunu da öğrenebiliyorsunuz. Ee, burada ben dört yıldır falan Apple'ın ürünlerini kullanıyorum. İlk cihazım iPad iki idi. Ee, güzel bir tecrübeydi. Daha sonra MacBook e, Pro'nun Mid iki bin on iki versiyonunu buldum bir yerden. Bir sene onu kullandım. Hatta bir buçuk sene falan. Daha sonra elime e, MacBook Pro'nun Retina'sı geçti. Şu an işte o arada gene iPhone e, cihazım oldu. Şu anda bir iMac'im var. Yani bir beş altı tane Apple teknolojisi kullanıyorum açıkçası. E, burada e, he, bir de Apple T V'm var evde. Onu kullanıyorum. Burada seri numaralarını girip e, garanti ne kadar kaldığı hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Kimler kullanacak bunu? Daha çok e, Apple cihazı olup garantisi nedir ne değildir, işte şu an hala garanti kapsamında mıyım, bunu öğrenebilirsiniz. Veya işte sahibinden nokta com gibi ikinci el ürünler satan, işte açılmamış kutu ürünler satan kişilerden Apple cihazı alırken kesinlikle buradan sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Ben şu an benim elimde olan cihazlardan sorgulama yapacağım arkadaşlar. Ee, bakalım. A on sekiz M W giriyorum ve sorgulamamı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Sorgulamamı gerçekleştirdiğim e, zaman karşıma e, iMac yirmi bir inç ve iki bin on ikinin sonu olduğu ve şu an herhangi bir e, destek kapsamında olmadığını belirtiyor ki bunun da zaten garantisi bitmiş diye biliyorum. Tekrar geri geliyorum. Ee, başka bir donanıma bakacağım arkadaşlar. L C G beş F OK diyorum. Evet, MacBook Air on bir inç iki bin on dört. Bu da başka bir e, ikinci el bilgisayar bakıyorduk. O sıra girdiğim bir e, donanım seri numarasıydı. Ee, bir de en son benim kendi girdiğim bir seri numarası vardı arkadaşlar. Ona bir bakalım. Ee, direkt cihazınızın ne olduğunu zaten burada e, öğrenebiliyorsunuz. N S U beş giriyorum. OK diyorum. Ee, evet. Apple T V e, üçüncü jenerasyon seri numarasını veriyor. E, telefonla teknik desteğinin dolduğunu söylüyor ama e, şu an e, on üç Mart iki bin on altıya kadar e, garanti kapsamında olduğunu söylüyor. Buradan arkadaşlar hem cihazınızın ne olduğu, hangi jenerasyon olduğu, seri numarası ve hala garanti kapsamında mı değil mi, onların tamamını öğrenebiliyorsunuz. En son bir iPad'im, e, şeyim var. E, cep telefonum var. Onu gireyim arkadaşlar. iki N iki Q T. OK diyorum. Evet, iPhone altı Plus'ım var.